Öncelikle ben tekrar milletimize başsağlığı diliyorum. Tablo tabii çok ağır. Bundan e, üç gün önce altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yaşadığımız iki büyük deprem gerçekten bizleri çok büyük bir derin acıya sevk etti. Bu depremler aslında ülkemizin son yüzyılda yaşadığı en büyük depremlerden bir tanesi. Bunun ötesinde yine bu Anadolu coğrafyasının son iki bin yılda yaşadığı üç büyük depremden bir tanesi. bin altı yüz altmış sekiz yılında meydana gelen Büyük Anadolu depremi, arkasından bin dokuz yüz otuz dokuz yılında son yüz yılda yaşadığımız bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan depremi ve iki bin yirmi üç yılında yaşadığımız bu iki ayrı deprem. Bu depremin etki alanı çok büyük. Baktığımızda ülkemizin yüz ölçümünün yaklaşık yedide birine karşılık gelen yüz on bin kilometre karelik bir alanda doğrudan etkisinin olduğunu görüyoruz. Hissedildiği alana baktığımızda ise ülkemizin her yerinden hissedildiği gibi bütün bu coğrafyadaki tüm ülkelerde de bu depremin hissedildiğini ve kaydedildiğini biliyoruz. Özellikle tabii bu depremin oluş mekanizmasına baktığımızda ise yine son derece farklı bir oluş mekanizmasına sahip olduğunu ve ard arda çok kısa bir süreyle iki tane büyük depremin, çok şiddetli iki tane büyük depremin, ilki yedi nokta yedi, diğeri yedi nokta altı büyüklüğündeki iki depremin ard arda meydana geldiğini görüyoruz. Ve yine bu depremlerden hemen sonra özellikle yine çok kısa bir süre içerisinde altı nokta altı büyüklüğünde iki ayrı depremin de olduğunu biliyoruz. Tabii bu depremlerin oluş mekanizmalarını, bize ne anlam ifade ettiğini ilerleyen günlerde daha da iyi anlayacağız. Ama şu bir gerçek, bu deprem dünyada karasal ortamlarda meydana gelen en büyük depremlerden bir tanesi. Ve yine bu deprem ülkemizin en önemli aktif fay zonlarından bir tanesi olarak bildiğimiz Doğu Anadolu fay zonunun değişik kolları üzerinde, birbirinden farklı kolları üzerinde meydana gelen bir deprem. Arkadaşlar, bu deprem sonrasında bu bahsettiğimiz Doğu Anadolu fay zonunun değişik fay kolları üzerinde, fay parçaları üzerinde şu anda yer kabuğu yaklaşık dört yüz kilometrelik bir hat boyunca ve kabaca yaklaşık sekiz on kilometrelik bir derinlik boyunca özellikle üç dört metre bir deformasyona uğradığını görüyorsunuz.
Sahada çalışan birçok arkadaşımız, sahada çalışan birçok uzman akademisyen hocamız var. Artık dünden itibaren sahadan da bir takım veriler gelmeye başladı bilimsel anlamda. Baktığınızda karayollarının, demir yollarının üç dört metreye varan şekilde deformasyona uğradığını görüyoruz. Bu gerçekten büyük bir deprem. Ve özellikle bu iki büyük depremin oluşumundan sonra şu ana kadar bin dört yüzün üzerinde, yine altını çizerek söylüyorum, bu tabii çözümleyebildiğimiz, ölçebildiğimiz miktardaki deprem sayısı. Bunun çok daha üzerinde olduğunu da biliyoruz. Ve bu tür tabii depremlerin sonrasında, özellikle büyüklüğü yedinin üzerinde olan depremlerin sonrasında artçı sarsıntıların çok uzun süre devam edeceğini öngörüyoruz. Ve özellikle bu artçı sarsıntılar tabii genelde, onu az sonra değerli hocalarımız ifade eder ama belli bir büyüklüğe kadar artçı sarsıntılarında oluşacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada önemli hususlardan bir tanesi, sürekli briefinglerimizde bahsettiğimiz gibi hasarlı binalardan belli bir süre uzak durmamız gerekiyor. Ve bugünden, dünden itibaren başlayan hasar tespit çalışmaları sonucunda eğer oturulabilir raporu alındıysa binalarımıza girmekte yarar var. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı ülkemizde afetler sonrasında, depremler sonrasında kamuoyunu doğru bilgilendirmekle görevlendirilmiş bir kurumdur. Bu anlamda bu görevini yürütürken tabii sadece kendi içindeki e, bilgi akışıyla kalmayıp aynı zamanda yine farklı afet türlerinde uzmanlaşmış tüm hocalarımızdan bilimsel destek alıyor. Bu anlamda bugün aramızda birbirinden değerli yedi hocamız var. Tabii bu hocalarımızın dışında şu anda sahada olan, sahada aktif olarak sağlıklı ve değerli bilimsel bilgiyi üreten hocalarımız da var. Bu hocalarımızın bir bölümüne TÜBİTAK da ciddi destekler veriyor. AFAD ile birlikte TÜBİTAK Başkanlığımız yeni uygulamaya koyduğu, daha doğrusu son iki büyük depremden bu yana uygulamaya koyduğu doğal afetler odaklı saha çalışması destek programı kapsamında halihazırda on dört araştırma grubuna dahil yirmi sekiz farklı kurumdan altmış dokuz araştırmacı şu anda sahada görev yapıyor. Bu araştırmacıların dışında yine AFAD'ın lojistik destek verdiği, değişik üniversitelerimizden hocalarımızın bulunduğu En az şu anda yüzün üzerinde farklı uzmanlık alanına sahip hocalarımız, öğretim üyelerimiz, araştırmacılarımız sahada bu depremin yarattığı e, deformasyonu, etkiyi bilimsel anlamda ortaya koymak için çaba sarf ediyorlar. Evet, bugünkü toplantımızda tabii değerli hocalarım sizlere birbirinden farklı konularda bilgi verecekler. Bu depremlerin jeolojik boyutundan sismolojik boyutuna, inşaat mühendisliği açısından değerlendirilmesine, bu depremler sonucunda oluşabilecek ikincil afetler diye nitelendirebileceğimiz heyelanlar, kaya düşmesi gibi bir takım e, afetlerin, bir takım tehlikelerin neler olabileceği konusunda hocalarımız bilgi verecek. Ve en az bunlar kadar önemli iki ayrı konuda da aramızda yeni iki değerli hocamız var. Onlar da afetin sosyolojisi ve afetin psikolojisi konusunda sizlere her biri beşer dakika olacak şekilde buradan bilgi sunacaklar. Tabii bütün bunları yaparken AFAD'ın temel görevi ve temel çıkışı vatandaşlarımıza doğru ve sağlıklı bilgiyi vermek. Çünkü bu tür büyük depremler sonrasında biliyorsunuz her depremin sonrasında olduğu gibi ne yazık ki kamuoyunu yanlış bilgilendirmeye sevk eden, akıl dışı, bilimle hiçbir ilgisi olmayan bir takım paylaşımlar yapılabilmekte. Bunlar vatandaşlarımızı korkuya, paniğe sevk edebilmekte. O nedenle bu tür toplantıları önemsiyoruz. Bu tür toplantılara ihtiyaç olduğunda yine sizlerin karşısı karşısına çıkarak tekrarlamak arzusundayız. Ve tabii buradaki yedi öğretim üyesi, yedi uzman hocamızın dışında da çok değerli hocalarımız var. Ülkemizin her köşesindeki farklı disiplinlerdeki hocalarımıza bu kapı her zaman açık. Buralarda bizler sağlıklı, güvenilir bilgiyi üreterek vatandaşlarımıza sunmakla mükellefiz. O yüzden bu ilk toplantıda size hocalarımız sadece bir ön bilgilendirme mahiyetinde bu depremin ne kadar büyük bir deprem olduğunu, bunun hakikaten bilimsel açıdan da bakıldığında dünyadaki çok ender oluşan örneklerden bir tanesi olduğunu ortaya koymak amacıyla kısa bilgilendirmeler yapacaklar. Ve toplantının sonunda eğer isterseniz çok kısa bir iki soru da alarak bugünkü toplantımızı bitireceğiz. Ben tekrar Depremde yaşamını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum. Ve hemen sözü hızlı bir şekilde Türkiye Diri Fay Haritası'nın üretilmesinde, oluşturulmasında çok büyük emekleri geçen, bu diri fay haritasının oluşturulmasına görev alan grupların uzun yıllar başında bulunan, M T A'da emekliyken şu anda bir özel sektörde görev yapan Doktor Ömer Emre'ye söz veriyorum. Buyurun Ömer Bey.